İki gün etkili olan kar yağışıyla birlikte beyaza bürünen Spil Dağı'nda doğal yaşamın korunmasına yönelik çalışmalar da sürüyor. bin dört yüz metre yükseklikteki Milli Park'ın ev sahipleri haline gelen yılkı cinsi yaklaşık beş yüz at ve diğer yaban hayvanlarının yaşam alanlarına çeşitli yemler bırakıldı.
Bulunan e, yılkı atları ve yaban hayvanlarına e,
Spil Milli Parklar Müdürü Mustafa Kandırmış, kar kalınlığının on beş santimetreyi bulduğu bölgede hayvanların aç kalmaması için her yıl olduğu gibi bu yılda yemleme çalışması yaptıklarını anlattı.
buraya özellikle e, kuşlar için e, buğday yem bıraktık. E, yabani atlarımız için de e, saman ve ot bıraktık. E, diğer günlerde de bu çalışmalar devam edecek, soğuk günlerde.